Haber Gazete ekranlarından herkese merhaba. Bugün vatandaşlara benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi, ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi, ne düşünüyoruz?
Vallahi sadece benzinle mazot değil ki. Neresinde tutsan her şey elinde kalır. Yani bu benzin mazot bence bu biraz sizinle alakalı da aldatma gibi bir şey. Yani mazotu benzini bir kenara bir bütün olarak nereye el atarsan elinde kalıyor.
Her şey zamlandı diyorsun.
Ya bak zam artı demiyorum bak. Yani çöküş yani artık bak zamman benzin demiyorum. Neresine tutsan elinde kalıyor.
Bir de diyorlar ki ekonomi bu kadar kötü değil. Kötü olsa, bu kadar şikayetçi olsalar insanlar niye gezsin, niye kahvaltı yapsın, niye dışarıda yemek yesin?
Ya boş ver. Ya millet ölsün mü? Muhakkak ayağı vardır dolaşacak. Şu an var ya ekonomi ben bilmiyorum. Şu an her şey çökmüştür. Şu an itibariyle her şey çökmüştür.
Şu an.
Ben fazla okumadım. Fazla bilinçli bir, sadece telefonu açıp kapatmasını bilmiyorum. Kendimi o kadar gelişte sadece açıp kapatıyorum. Benim şu anki dünya görüşüme, aklıma göre ben kriz, miriz, ekonomi, varlık demiyorum. Şu an sistem çökmüştür.
Sistem çöküyor.
Çökmüştür evet.
Düzelir mi abi?
Düzelebilmesi için birileri kenara çekilmesi lazım.
Bu devran böyle gitse hiçbir şekilde düzelmez.
Yok yok, daha da kötüye gidecek.
Peki ekonomi dışında sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir? Ekonomiyi bir köşeye koysak.
Cehalet.
Cehalet.
Cehalet. Maalesef cehalet iyiye doğru gitmiyor. Cahiller çoğalaşıyor. Acilen bir el atmak lazım.
Şunu da soracağım. Alım gücü olarak en çok zorlandığınız şey nedir?
Hiçbir şey almıyorum ki zaten. Hiçbir şey almıyorum ki. Ne zorlanacağım? Almıyorum zaten.
Almadığınız için zorlanmıyorum.
Orada burada zaten oradan eşten dosttan daha önce durumu biraz daha iyi olanlar orada işi götürüyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
Kolay gelsin.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Yorum sizlerin. Abi alım gücünüz nasıl diye soruyorum. Hiçbir şey almıyorum. Zorlanmıyorum diyor. Gençler merhaba. Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi. Ne düşünüyorsun?
Yani şu an artık hiçbir şey düşünemiyoruz. Yani ekonomi bitti ya, bizi bitirdiler abla. Hiçbir şey demek istiyorum maalesef.
Araba var mı? Sizde?
Yok maalesef ama arkadaşımız yeni motor alacak misal.
Nasıl alalım? Yani düşünüyoruz, inşallah alabiliriz. Bu ekonomiyle alabileceğimizi de pek düşünmüyorum ama ben bakalım.
Kaç lira zam geldi demişti.
1 lira 80 kuruş. 1 liraya.
Yani zaten hep 1 lira 1 lira yapıyorlar. Ondan sonra bir anda 30 liraya çekiyor biriken zamlardan dolayı. Kötü aslında. Bir indirim yaptıktan sonra 2 lira zam yapıyorlar. Yazık yani gençler de bir şey alamıyor. Mesela arkadaşım motor alacak. Motor aldı, bunun benzini var. Ondan sonra vergisi var. Var da var yani, bitmiyor.
Diyorlar ki gençler iş beğenmiyor, sonra para yok para yok diye ağlıyorlar. Yorumunuz nedir?
Bence çok saçmalık yani. Şimdi geliyor bir de şöyle bir şeyden örnek veriyorlar. Atıyorum gelmiş Suriyeli, biz ağır iş yapmıyormuşuz, Suriyeli yapıyormuş. Peki bundan 50 sene önce Suriyeli mi vardı bu ülkede? O zaman kim yapıyordu bu işi? Ben onu merak ediyorum. Bunu da yanıtlamalarını bekliyorum yani. Başka da bir şey söylemiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz gençlerin iş beğenmeme durumunda?
Vallahi bilmiyorum.
Katılıyor musunuz?
Yani ben katılmıyorum bu konuya.
Katılmıyorum ama ben.
Çünkü mesela atıyorum üniversite mezunu 4 yıl çalışmış. Çalıştıktan sonra tabii kendi istediği meslekte çalışması gerekiyor. Niye atıyorum sağlık mezunu gidip de bir yerde inşaatta çalışsın ki? Onun da hakkı ya. Boşuna mı 4 yıl okudu sağlık yerinde?
Şunu da soracağım. Alım gücü olarak en çok zorlandığınız şey nedir? Bir şey alırken zorlandığınız şey nedir diye soruyorum.
Motor alacağım şimdi. Çok zorlanıyorum yani.
Siz?
Ha ben de genel olarak mesela atıyorum motor alıyorum diyeyim. Motor alacaktım. Beğendiğim motorun fiyatına tam param denkleşti. Bir daha baktım 15 bin lira zam gelmiş. Bir daha rafa kaldırdık. Yani paranın değeri bitiyor. Paran varsa ya alacaksın ya da biriktirmeyeceksin. Ya da kredi çekip alacaksın.
Yağ mı alacaksın?
Yok hayır, kredi çekip almanız gerekiyor.
Şimdi yani bir ev bir araba alayım da sen ömrü billah çalışmak zorundasın yani bitiremezsin o borcu.
Ev araba alabiliyorsan ne mutlu sana.
Yani evet. Bu ülkede öyle.
Teşekkür ettik, sağ olun.
Rica ederiz, sağ olun.
İyi günler.
Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi, ne düşünüyorsun?
Vallahi ülkenin hali hiç hoş değil. Bu gidişle de biliyorsunuz dün halk ekmeğine de zam geldi. Yani ülke hiç değil. Belki hemen belimizi kısalım diyoruz ama nereye kadar kısacağız? Bakın ben bugün bir alışveriş yapmışım. Sadece bir poşet 2,5 milyar. 2,5 milyar bir poşet. Eve geldik baktık hiçbir şey yok. Bizim önce bizim başımızdakiler belini sıksın. 5000 tane her yere korumayla gideceğine azaltsın korumasını, biz de başlayalım bir şeyler yapmaya.
Diyorlar ki itibardan tasarruf olmaz. Koskoca Cumhurbaşkanı elbette korumalarla gelecek. Elbette en güzel yerlerde yaşayacak.
Bakın tamam, biz ona bir şey demiyoruz. Tabii ki, tabii ki korumasız olmuş. Ama bu ülkeye kaç tane cumhurbaşkanı geldi? Biz hani yaşım itibariyle birkaç tane cumhurbaşkanını gördük zaten. Ama bunun gibi şahşalı cumhurbaşkanı daha hiçbir ülkede yok. Hiçbir ülkede yok. Ama sorduğunuz zaman en iyi, en tasarrufu yapıyoruz diyor. Hayır. İlk önce kendisinden başlayacak.
Peki düzelir mi bu durumlar? Ekonomi tekrardan güzelleşir mi?
Zannetmem. Ne zaman değişir? Cumhurbaşkanı gittiği zaman anca düzelir.
Şunu da soracağım.
Buyurun.
Alım gücü olarak en çok zorlandığınız şey nedir?
Nasıl?
Alım gücü olarak en çok zorlandığınız şey?
Vallahi gıda. Bakın pazara gidemiyoruz. Evde iki kişiyiz. Eşim ve ben. Benim eşim emekli oldu. Bakın şu an 2.10 işe gidiyor. Saat 10'a kadar Levent'teki 31 katlı yeri temizliyor.
Emekli maaşı bir de çalışıyor, bir de siz çalışıyorsunuz, ona rağmen tık.
Evet. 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 Bakın iki kişiyiz evde. Çocuklarımız yok. Yani ben şunu diyorum. İyi ki diyorum yanımızda çocuğumuz yok. İyi ki yanımızda okuttuğumuz bir evladımız yok. Yapacak bir şey yok.
Şunu da soracağım. Vatandaş diyor ki ekonomi kötü değil. Herkes geziyor, dolaşıyor, dışarıda yemek yiyor. Kafeler, alışveriş merkezleri dolu, her yer araba diyorlar. Yorumunuz nedir?
Şimdi bak tamam, durumu güzel olan vatandaşımız da var. Zamanında yükü tabiri caizse yükünü almış gitmiş. Zaman bakın köyden gelen hiçbir insan, hiç kimse şu ana kadar güzel değil. Hiç kimsenin şu an durumu aslında güzel değil. Bakın ben emekli olmaya çalıştım, olamadım. Neden? Primim yetmedi. Ve şu an hala sadece bir yerde çalışıyorum. Tek sadece 17 milyar asgari ücrete çalışıyorum. İş yok. Evet.
Diyorlar ki dün konuştuğum mevzu Eminönü'nde asgari ücrete çalışan insan yok bu ülkede diyorlar. Yorumunuz?
O zaman bunu diyenler bir araştırma yapsınlar o zaman. Bunu diyenler bir araştırma yapsınlar. Bakın ben ne diyorum? 17 milyara. İnanın yani çalıştığım yerin adresini de verebilirim. Okulda çalışıyorum. Ben okulda güvenlik elemanı olarak çalışıyorum. Şu an bakın 3 ay okullar tatile gidiyor. Ben şimdi bakıyorum bir yerden bir iş bulayım. 3 ay o boşluğumu tamamlayayım diye. Yapacak bir şeyimiz yok. İyi günler, iyi çalışmalar.
Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi, ne düşünüyorsun?
Vallahi Allah kahretsin. Ben başka bir şey demiyorum.
Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi, ne düşünüyorsun?
Ya az bile gelmiş bu gidişte. Bu global haber mi?
Haber Gazete.
Haber gazetesi. Ya şimdi benim önce arabam vardı. O zaman iyiydi. Ama şimdi hayatla kötü, şartla da kötü. Ben normal karşılıyorum. Zamlar her şey, ben emekli adamıyım. De Karadenizliyim. Ben normal karşılıyorum şu anda.
Yerinde ve normal mi diyorsun?
Ya zaten hayat pahalı ya, normal olur mu? Hiçbir şey normal değil ki. Bana normal bir şey söyle.
Şöyle normal bir şey söyle bana, hep beraber inanalım.
Alıştınız mı artık zamlara?
Alıştık. Hiç salıverdik gayrı. Herkes salıverdi, ben de salıverdim. Bak ben 65 yaşındayım, bir de Karadenizliyim. Ben salıverdiğime göre herkes salıvermiştir. Yani bu.
Diyorlar ki ekonomi o kadar kötü değil.
Ha.
Kötü olsa bu kafeler, restoranlar, çarşı, pazar niye dolu olsun?
Ya şimdi şöyle adam ne yapacak evde sıkıldı. Ben şimdi evde şurada Emine Telvizyon'da oturuyorum. Canım sıkıldı, şöyle yürü yürü gidiyorum. Yani adam ne yapacak? Hiç olmasa ki en azından gideyim bir yere oturayım diye bir. Ama Beşiktaş lüks yere, bura lüks değil ki. Ne kadar şurada pilav bak.
70 lira.
70 lira, 60-70 lira, bu pahalı değil ki bu. Ama sen git Beşiktaş'ta iç bakalım.
Beşiktaş'ta bir pilav 150.
Veyahut da Kadıköy'de iç. Şu anda yani adam yani ben emekli olduğum için biliyorum yani. Şartlar zor, hayat pahalı, millet geçinemiyor şu anda. Her şey yani.
Alım gücü olarak en çok zorlandığınız alırken şey nedir?
Ya hiçbir şey alamıyoruz ki alım gücü olsun yani. Ya ne diyorum yani? Bir de şöyle bir şey var. Bir de bu hükümet, bu iktidar, bir de şöyle şu yönden bakayım. Bir tapu dava çıkar biliyor musun? Türkiye genelinde yani. Şu anda ben kendi kardeşimle dargınım. Arabam vardı. Hyundai Accent arabam vardı. Arabayı sattım. Sinop'tan geldim buraya. Hatta şuraya babadan kalma dairem var. Kiracı çıkmadı. Gittim Sanayi Mahallesi'nde birisinin evinde durdum. Yani kişinin babadan kalma kendi evimde durup kira vermiyorum. Hani bu tapu davası olmaz. Şu anda ben kendi kardeşimle dargınım yani. Bu iktidar, bu tapu davası. Ya tarih Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir şey yok. Ama bunda tapu dava çıkardılar. Şu anda herkes herkesten dargın. Neticede ya hayır, ekonomiye göre değil ki. En önemli şey tapu olayı var. Ben herkes miras tabii canım, ben herkesten konuşuyorum şurada.
Miras yüzünden.
Bütün Türkiye'deki insanlarla şurada parkta çok kişiyle konuşuyorum. Hepsi herkes aynı. Ben bir de şöyle bizim Karadeniz'de affedersin. Vuralım öldüm. Şimdi bir de şu anda yani nasıl diyeyim yani her şey serbest edilmiş. Adam birisini dövsün, sövsün serbest. Öldürsün serbest. Soran yok ki. Bir kere birisi eğer birisini öldürürse bir bakalım şöyle televizyonda göstersin bir odamı aslında bakalım bir kadın öldürüyor mu? Bir aslında milleti göster. Vallahi kimse bir şey yapamaz. Niye ama şimdi serbest. Her şey serbest kardeşim.
Asmak da bir çözüm değil de caydırıcı cezalar verilmemeli.
Yok hayır. Bunun yani şimdi o zaman cezaevine dolar. Bunun çözümü o değil. Vallahi o değil. Suudi Arabistan'da birisi konuştu. Ben hacılara gitmedim de.
O zaman şeriatı destekliyor musunuz diye soruyorum.
Desteklemiyorum. Sesinden bir alakası yok ki. Yani adam gözü korkar ya.
Kısa kesiyoruz ama sonuç olarak.
Benim gözüm korktu mu? Şimdi ben şuradan korktum bir kaya olsa gider miyim buraya doğru? Demek ki gözü korkmadıktan sonra bu iş olmuyor. Millet maddi sıkıntıdan oluyor. Para sıkıntısı oluyor. Millet aslında para yok. Kimsenin cebinde para yok. Benim ekliyim ben çıkarıyorum cebimi yani. Millette para yok. Geçinemiyor yani.
Düzelir mi bu durum?
Buyur.
Düzelir mi bu durumda?
Eğer zenginler 600 daha milletvekili yan gelip yatıp da buna bu paraları düzelmez. Bu iktidar gitmekten sonra vallahi düzelmez. Çünkü düzelse 22 sene düzelirdi. 22 sene düzelirdi. Düzelemediler. Demek ki düzelmez yani.
Teşekkür ettik, sağ olun.
Biz rica ederim. Hayırlı akşamlar.
Merhaba. Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi. Ne düşünüyorsun?
Hayırlı olsun.
Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi. Ne düşünüyorsun?
Bu memleketin insanlarına az bile daha beter olsunlar.
Benzin ve motorine 1 lira 80 kuruş zam geldi, ne düşünüyorsun?
Şimdi benzin ve motorine 1 liralık zam gelmesi gayet doğal.
1 lira 80 kuruş.
Şimdi bütüncül olarak yaklaşmak lazım. Türkiye ekonomisi kırılgan bir ekonomi. Türkiye'nin bu sene ödeyeceği toplam faiz tutarı nedir? 100 milyar. 100 milyar bir faiz tutarını şahıs olarak veya kurum olarak ödemek zorunda kaldığınız zaman ne yapmanız lazım? Bunu piyasa şartlarına göre yaymanız gerekiyor. Her şeye zam gelmesinin sebebi doların aşırı artması, bankaların kredi musluklarını kapatması, sıkı para politikalarının sonucunda olacağı ekonomik durum gayet doğal ama bu büyük ihtimalle 10. aydan sonra, 9-10. aydan sonra bu kırılgan ekonomi biraz daha normalleşme sürecine girecek. Aslında Bakan Şimşek'in dediği konu çok önemli. Yani raydan çıkmış bir ekonomiyi raya sokmaya çalışıyoruz. Yani dolayısıyla Türkiye'nin şu an memurun maaşını veriyorsa veya emeklinin emekli maaşını veriyorsa buna da şükretmek gerekiyor. Çünkü
Niçin şükretmek gerekiyor?
daha önceki geçmiş dönemleri yaşadık biz. Ecevit dönemini yaşadık. Ecevit iktidarı devam etseydi memur maaşlarını ödeyemeyeceklerdi. Deprem vergilerini bile ne yaptılar? Memur maaşlarına, emekli maaşlarına eklediler. Bütüncül olarak gördüğümüz zaman tabii sıkıntılı, tabii bir problem var, tabii bir kırılganlık var. Vatandaş için tabii problem. Çünkü kiraların 15-20 lira olduğu bir yerde asgari ücretin 17 bin lira olması, emekli maaşının 10 lira olması tabii önemli ama kapitalist, ileri kapitalist düzeyin dediğimiz düzeye doğru geçtik. Özal'la beraber aslında bu düzeye geçecektik. Yani iki kesim ortaya çıkacaktı. Birinci kesim zenginler, elitler dediğimiz efendiler. İkinci kesim dediğimiz işçiler dediğimiz kölelerdir kapitalist sistemde. Ara eleman yok. Sizin bizim gibi vatandaşlar da devreden çıkarıldı. Zaten bu memlekette kimler hizmet ediyor? Yurt dışından gelen vatandaşlar. Gidin sanayiye gidin mesela, otosanayiye gidin veya Atatürk Otosanayi ikinci kısma gidin. Orada çalışan elemanların hep yabancı eleman olduğunu görürsünüz. Bizim çocuklarımız da çalışmadığını görürsünüz. Bütüncül tabloda gayet doğal bir süreç.
Bir lafa gireyim. Şöyle bizim çocuklarımız, Türk çocuklarının otosanayilerde çalışmadığını söylediniz.
Çalışmıyor.
Şu an ortalama üniversite sayısını biliyorsunuzdur. Ülkemizde üniversite mezun sayısını da biliyorsunuzdur.
Evet. Evet.
Vatandaş diyor ki sen her yere üniversite açarsan, bu kadar öğrenciyi sınav sistemini bir puanlandırma sistemi olmadan üniversiteye sokarsan elbette o otosanayide çalışmaz.
Tamam.
O da beyaz yakalı olmak ister, o da masa başı iş ister diyorlar.
Tamam. Tamam. İvan İlliç diyor ki okullar hafifletilmiş hapishanelerdir diyor.
Yorumunuz nedir?
Şimdi öğrencilerin üniversite son sınıfa kadar 25-30 yılına kadar işsizlik sayısına dahil olmaması için onlar da bir yerde entegre olması gerekiyordu. Liseler, üniversitelerin aslında gizli görevi işsizliği yansıtmamaktır. Dolayısıyla iş bulmak istiyorsak mesela şu an Türkiye Maarif Yüzyılı diye bir sistem Çıkardılar. Bana göre ben defalarca söylüyorum. Ben ayrıca Felsefe İstanbul İl Başkanıyım. O toplantıda da söyledim kendilerine. Bu sistem olmaz. Tepeden da indirme sistemle siz bu ekonomiyi hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. Bu nesli şeye katmak gerekiyor. Üretime katmak gerekiyor. Nasıl olması gerekiyor? Şu an mesela biz liselerde 8 saat eğitim yapıyoruz. 8 saat eğitim yerine 5 saat eğitim, 3 saatte yetenek, sanat, spor, kültür, siyaset nesli alıştırmak gerekiyor. Şu an mesela gidin kafelere, şuralara, buralara hep kim var? Liseli gençler, üniversiteli gençler ne iş yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Üretmeyen topluma her şey müstahak. Biz üretiyorduk.
Niye üretemiyoruz?
Biz üretiyorduk.
Abi ama kimileri de şey diyor, biz üretiyoruz diyor. İHA'mız var, SİHA'mız var, dünyamız var. Herkes üretiyoruz diyor.
Şimdi ben bireysel
Biz üretiyoruz mu üretmiyoruz mu? Ben onu anlamadım.
genel anlamda üretmiyoruz. Genel anlamda baktığımız zaman dolaşalım kafeleri, şunları bunları dolaştığımız zaman üreten bir nesil yok. Üreten nesil bizim nesildir. Niye? Bizim nesil yokluğu gördü. Ne iş olsa yapıyorduk. Her yerde çalışıyorduk, ediyorduk, para kazanıyorduk. Yokluk vardı, varlık vardı. Bunun bir bereketi vardı. Şu anda biz ayakta duruyorsak, şu an Türkiye ayakta duruyorsa bizim nesille beraber ayakta duruyor. Biz de tasarrufu bilmiyoruz yani. Tasarrufu bilmiyoruz. Şu an paket servisler, şunlar bunlar. Siz diyorsunuz ki benzin arttı diyorsunuz.
Lafa giriyorum burada.
Şu an gidin bakalım sağa sola benzin arttı mı? İnsanlar evde yemek yapıyor mu? Hep yemek siparişi veriyor. Demek ki insanlarda para var.
Abi kim yemek sipariş veriyor?
Abi nasıl yapmasın? Abi kaşar olmuş 300 lira ya. İnsanlar yemek yapıyor değil mi?
300 kaşar olmuş 300 lira ama.
Bir kaşar olmuş 300 lira abi, geçen gün girdim yani, şimdi şu var. Çok şükür sen alabiliyorsun ama alabiliyor musun bilmiyorum. Herkes sen girdiğinde dediğini alabiliyor sanıyor musun abi? Düşünüyor musun onu?
Şimdi alamayanlar kimler biliyor musun?
Kimler alamayan var mı? Onu bir öğrenebilir miyim sence?
Alamayanlar tabii var.
Heh, tamam.
Ama bu sistem buraya gelecekti. Şimdi siz Özal dönemiyle beraber vahşi kapitalizm tam anlamıyla devreye girdi. Ben size diyorum.
Abi 10 sene önce böyle bir şey yoktu ama sen öyle diyorsun ya.
Bakın bu süreç tamamlandı.
10 sene önce alamıyor muydu?
Şu an zenginler var, fakirler var. Orta kesim yok. Orta kesimin olmadığı bir yerde sizin orta kesimi istemeniz problem. Çünkü burada gelecekti.
Heh, bak bir virgül koyuyorum.
Tamam.
Zenginler var, fakirler var dediniz. O yemek sipariş verenler fakirler değil, zenginler. O evlerine yemek sipariş veren kesim fakirler değil maalesef. Ya da sipariş veriyorsa, şurada bir vatandaş pilav yiyorsa, aynı vatandaşı yine orada oturup pilav yerken görüyor muyuz?
Görüyoruz. Bakın vatandaş şu an görüyoruz.
Görmüyoruz.
Bu karşıda bir vatan.
Abi burada oturup nöbette mi duruyoruz? Bu oturanı yarın orada görebiliyor muyuz? Bir kafede oturanı yarın orada otururken görebiliyor muyuz? O bir insan değişimi. Sürekli mekanda insan değişimi oluyor. Bir kafe.
Şu an AVM'lerde sadece zenginler mi var? Her kesim var.
Herkesin var.
Herkes mi alışveriş yapıyor?
Elbette var.
Her kesim var.
Herkesin var. Herkes mi alışveriş yapıyor?
Her kesim var. Hep.
Herkes mi alışveriş yapıyor?
Yani genel durumdan şikayetçi olanı gördünüz mü? Bu durumu protesto eden.
Gördüm.
Şimdi siz dolaşıyorsunuz. Yüzde kaç? Yüzde çok az. Az gördün yani. Çok az bir kesim.
Neyi? Şikayet eden.
Protesto edeni, şikayet edeni.
Şöyle şikayet etme sözlü olarak elbette var ama protesto etmeyi insanlar çok fazla desteklemiyor. İnsanları birbirine galyana getirmek, ayaklanmanın doğru olmadığını düşünüyorlar. Bunun sonuçlarının da doğru olmayacağını düşündükleri için insanlar şu an sessiz çığlıktalar. Susarak ya da bize konuşarak ya da işte durumdan şikayetçi olduklarını, ekonominin çok kötü olduğunu, alıştıklarını söyleyerek ifadede bulunuyorlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Alışveriş merkezlerinin doluluğu, kafelerin, restoranların Doluluğuna göre ekonomiyi değerlendirmek yerine kasap manav fiyatlarına göre değerlendirsek, ev kiralarına göre değerlendirsek nasıl olur?
Ya ev kiraları şu an Kağıthane bölgesindeyiz. En düşük kira 15 bin lira. 15 ile 20 bin arasında. Benim kiracılarım da vardı. Geçen sene 2 bin lira ödüyordu. Bana 2 bin lirayı vermeyen kiracım 3,5 milyona daire aldı. Öbür kiracılarım da 10 bine 15 bine oturuyorlar şu an.
Bunlar istisna.
Durumları çok iyi.
Bunlara bakıp da Türkiye'yi genelleyemeyiz biliyorsunuz ki. Siz mesela her gün dışarıdan yemek sipariş verebiliyor musunuz? Ya da ben her gün yemek sipariş veremiyorum.
Ben vermiyorum da masum. Ben vermiyorum da benim çocuklarım veriyor. Ne kadar benim sizin yaşınız çocuk.
Onların belki babası zengindir, o yüzdendir.
<laughs> Babadan dolayı veriyorlar.
Onların babası zengindir.
Şimdi ben lahmacun aldım. Telefon ediyorum çocuğuma. Ben sipariş verdim dışarıdan. Yuh be. Evde bir şeyler yok mu? Bir şeyler yapacaksınız. Bir şeyler tasarruf etmeden bu memleket düzelmez ki.
Tasarruf etmeye gelince de şöyle diyorlar. Vatandaş kemer sıka sıka, kemerde delik kalmadı. Neyin tasarrufunu edeceğiz? 17 bin lira maaş alıyoruz. Kiramız 15 bin lira. İki kişi çalışıyoruz. Eve gelen parayı biliyoruz. Neyin tasarrufunu edebiliriz ki?
Vatandaş az, vatandaş müstahak.
Müstahak.
Bu vatandaş her şeyi hak ediyor. Çünkü Türkiye'de değişim dönüşüme gerek var. Siyasal yapıların her 5 yılda veya 10 yılda bir değişmesi lazım. Uzun süre siyasal yapı olduğu zaman çürüme ve yozlaşma oluyor. Yani aslında temel problem bu, ekonominin problemi de o. Şu an yerel seçimlerle beraber değişim dönüşüm oluyor. Her zaman değişim dönüşüm oluyor.
Açık ve net bir şekilde konuşayım. Değişim ve dönüşümden yana olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet.
Yani aslında şu an mevcut iktidarı desteklemediğinizi varsayıyorum.
Ben mevcut iktidar veya şu bu açısından değil, insanın yapısı, psikolojisi açısından söylüyorum. İnsan uzun vadede bir makamda, mevkide olsa o makamın, mevkinin kendisine ait olduğunu, kendisini oranın kralı, efendisi, yöneticisi, sahibi olduğunu zanneder ve ona göre tavır almaya başlar. Bu siz olsanız da böyle olur, arkadaş olsa da bu olur. Bu 10 senede bir standart getireceksiniz. 10 senede siyasal yapıyı 10 senede bir değişim dönüşüme gebe olacak. 10 senenin fazla aşarsa siz de oldu olsa olsanız krallığınızı ilan edersiniz. Dersiniz nasıl olsa bize herkes veriyor diye devam edersiniz.
Halk da diyor ki daha iyisi mi var ki biz oy verelim? Ne düşünüyorsunuz?
Daha iyisi mi var? Bu cahil bir tavır. Daha iyisi veya kötüsü değil. Halk, bu topraklar, bu toplum kendi içinden her zaman canlı, dinamik bir liderler yetiştirmiş. Yeter ki onlara güvensinler, inansınlar. Yeni nesil var. Mesela biz bir sürü insan üretiyoruz, yetiştiriyoruz. Çok güzel insanlar var. Ama kişi odaklı yapılar bir gün çürür. Kişi odaklı yapı yerine ekip hareketi olması lazım. Ekip hareketi birbirlerini denetleyen. Ekonomi diyorsunuz şu an Allah aşkına manavları, kasapları, bakkalları, BİM'leri, A101'leri, şokları denetleyen mekanizma var mı?
Yok.
Gidin bugün aldığınız şeyi 3 gün sonra 10 liraya aldığınız şeyi 15 liraya alacaksınız. Yani her şey pahalı. En ucuz meyve şu an 50 lira. Bunu denetleyen mekanizma nerede? Yok.
Serbest piyasanın olmasını destekliyor musunuz? Sizce kalkmalı mı?
Serbest piyasa şu an kalkması mümkün değil. Çünkü buna gücünüz yetmiyor ekonomik olarak. Üreten bir ülke değilsiniz. Önce üretime dayalı bir dünya nesli, genç nesli üretime endeksli bir hale getireceksiniz. Çin modeli diyorlar. Onu uygulayacaksın. Herkesi üretime katacaksın ve herkesi denetleyeceksin. İstisnasız. Tasarruf tedbirleri varsa bu tedbirler meclisi de kapsayacak. Meclisin üst mekanizmasını da kapsayacak. Herkes tasarruf edecek. Sadece ben tasarruf etmeyeceğim. Yani şurada bir devlet büyüğümüz geldiği zaman 500 kişi arkasında gelmeyecek. 10 kişi gelecek, 20 kişi, 30 kişi gelecek ki ben de inanayım, vatandaş olarak güveneyim. Ben vatandaş olarak güvenmediğim zaman tasarruf tedbirlerine buna ben de uymam ki. Kimse uymaz.
Vatandaş şunu da söylüyor. İtibardan tasarruf olmaz.
Evet.
Elbette o araçlarla gelinecek, elbette en güzel yerlerde kalınacak. Bizleri temsil ediyorlar diyorlar. Yorumunuz nedir? Belli bir kesimin düşüncesi bu şekilde.
Hazreti Ömer diyor ki bir de idareci diyor, idare ettiği kesimin en alt kesiminin yediğini yemezse, içtiğini içmezse, giydiğini giymezse ahlaki anlamda problemlidir diyor. Yani onun için dinin temel referansı itibar şeyle olmaz. Yani yemekle, içmekle, gezmekle, şunla bununla olmaz. İtibar bir tavır işidir. Çünkü tarihimize baktığımız zaman nice büyük insanlar, nice medeniyet kurmuş insanlar bu tür şeylere tevessül etmeden itibarını her taraftan her zaman korumuş. Başlangıçta da aynı itibar, sonuçta da aynı itibar. Vatandaşın seviyesi neyse onu yöneten kim olursa olsun onun seviyesinin üstünde bir şey olmaması gerekiyor. Onun her zaman ona ulaşması gerekiyor. Şu an biz mesela Kağıthane bölgesindeyiz. Kağıthane bölgesinde biz belediye başkanına her zaman ulaşıyoruz. Belediyeye her zaman ulaşıyoruz. Bir ihtiyacımız olduğu zaman sağ olsunlar duyarlılığı gösteriyorlar. Bütün kurumlarda bu duyarlılık olması lazım. Böyle devam etmesi lazım. Ama vatandaşın da taleplerinin fazla olması lazım. Vatandaşın talebi düşük. Vatandaşın seviyesi düşük olduğu için arz talep dengesi yok.
Size bir şey söyleyeyim mi? Talepten kastınız vatandaş aslında istemiyor. Hani şikayetini dile getirmiyor diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Vatandaş hakkını bilmiyor. Vatandaşın korkmaması için benim gibi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür olması lazım. Ben de o vatandaşın korktuğu şeyleri, badireleri atlattım. Korkmadan fikirlerimi her taraftan ifade ettim. Bazen fikirlerime karşı dayatmalar oldu, tehditler oldu ama biz yine inandığımız fikirleri, çünkü bizim işimiz kişilerle değil, kurumlarla değil, genel etik ahlaki çerçevede doğruları babamız yanlış yapsa bile söylüyoruz. Bugün de söylüyoruz yanlışları. Bugün söylüyoruz. Ekonomi böyle olmamalı. Tefeci cumhuriyeti şu an yaşadığımız cumhuriyet böyle olmamalı. Yani faizler %50, %60 olmamalı. İnsanlar faize koşmamalı. Yani piyasa hareketli olmalı. Piyasa canlı değil. Nedeni yine bu faizli sistemin etkin bir şekilde insanları mağdur etmesi. Garibandan alıp zengine vermesi. Kur korumalı mevduatla mesela memleketin ekonomisi çöktü zaten. Şu anda da faizle çöküyor. Türkiye 2024 yılında 100 milyar faiz ödeyecek. Toplam ödeyeceği faiz tutarı 900 milyar. Bunu nereden çıkaracak? Benzinden çıkaracak. Yurt dışı harçlarından çıkacak, oradan çıkacak, buradan çıkacak.
Sizden benden.
Deveye sormuşlar, boynun neden eğri? Deve demiş ki her tarafın faiz yuvası olmuştur. <laughs>
Peki şöyle bir soru sorayım. Yolun sonu aydınlık.
Yolun sonu ayrılık değil, yolun sonu karanlık.
İyi, ağzınıza sağlık.
Çünkü bu sistem efendilere çalışıyor.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Köleler için bu sistemde, o bizim konuştuğumuz kesim için bu sistemde hayat yok. Bitti.
Teşekkür ederim.
Siz ölülerden medet umuyorsunuz. Mustafa Kemal diyor ya, dinimiz ölülerden medet umma dini değil. Yani şu anki sistem, konuştuğumuz kesim bu sistemin en alt kesimindeki işçiler. Modern anlamda köleler. Kölelerin hakkı bu kadardır. Efendiler onlara ne kadar verirse. Siz diyorsunuz ki efendiler verecek çünkü efendi yüzyılı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Tanıştığımıza memnun oldum. Haber Gazete el sallayalım, bitirelim beraber.
Evet. El salla.